Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor yeni bölümünü çekiyoruz. Hemen başlayalım. Konuyu uzatmadan let's go. Direkt düz bir biyom bulduk. Şeyleri çok güzel olduğu için etraf çok güzel görünüyor. Galiba full huş var ama şuradaki ağaçlardan biraz odun kasıp geleyim. Evet, biraz odun toplayıp sadece kazma yaptım. Şurada bir yerde, aynen şuradaki taşlardan biraz alalım. Söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, FNAF modunu bulamadığım için videoyu sildim. Bunun için özür dilerim. Beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Neyse, videomuza devam edelim. Ben biraz taş toplayıp geleyim diyecektim. Zaten bu kadar yeterli olacak. Ben çalışma masasını orada mı bıraktım cidden? İnşallah öyle değildir. Evet, tamam, buradaymış. Orada bırakmışım. Balta, kazma. Tamam, tamamdır. Şimdi amacımız demir bulmak. Şu güzelliğe bak. Hey. Galiba aşağıda bir maden var. Let's go. Ama ondan önce <laughs> biraz yemek toplamam gerekiyor. Evet, bayağı bir yemek kastım. Artık yatak da yapabileceğiz. Oğlum benim canım niye bu kadar az? Hemen bir fırın yapalım. Let's go, let's go. Şimdi bunlar buraya. Tavuk pişirelim. Ve bu anı beklerken abone olup like atar mısın? 30 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek oluyorsunuz. Diğer videoya da 100 görüntülenme gelmişti. Shader modunu isteyenler Instagram'ımı ileride verebilirim. Yazabiliriz. Yani iletişime geçip yazabilirim. Burada bir yerde maden görmüştüm. Evet. Pek mob gözükmüyor. Şuraya bir bakalım. Kömür. Demir gözükmüyor. O yüzden direkt buradan inmeyi planlıyorum. Benim yine canımın olması gerekiyor. Tam ölmelik bir yer. Zaten önceki bölümde de ölmemin sebebi video kaydına başladım. O bölgeden çıktıktan sonra direkt ölmüştüm. Hop hop. Allah Allah Allah. Tamam.
Kömür bayağı lazım olacak. Oha! Bir tane kömür çıktı lan ilk defa. Yuh yuh yuh. İki tane çıktı. Aa, üç tane, tamam üç. Üç kömür. Neyse. Bir sıkıntı oldu da. Neyse devam edelim. Aşağı. Aha. Uuu. Bayram edeceğiz. Mob da yok şu an. Aa, şuradan. Evet. Yine acıktım. Birader ne acıkıyor bizim karakterde. Aşağısı bu arada elmas bulabiliriz ama hiç o tehlikeye girmeden bu demirleri toplayıp geliyorum. Evet, akşam olduğunu fark ettim. 5 demirimiz oldu. Güzel, yün topladık. Hemen direkt yatak toplayacağım mı? Oo. Bakışı biliyorum ben. Direkt yatmam gerekiyor. Direkt. Aga, boş ver. Direkt. Ne yapacağım? Yatak. Direkt. Yat, yat, yat. Tamam. Gece boyunca uyunuyor. Birinci günümüz sağ salim bitti. Mob da doğmamıştır. Şimdi rahatça buraya ne yapacaktık? Demir. Buyur. Bir bakayım, oradaki iskelet duruyor. Oo. Hell no. Dostum. İlk olarak kalkan yapacağım. Çok önemli. Kalkan şu an aşırı önemli. Ne yapmam gerek? Ah, kalkan. Ne yapmam gerekiyor? Kalkan nasıl yapmışlar bilmiyorum ama görünümü çok garip gözüküyor. Güzel de diyemeyeceğim, kötü de diyemeyeceğim. Ben aşağı inip onlarla dövüşebilirim. Yemeğim de var aslında. Ben bir demir kazma yapayım. Önemli. Bir çubuk. Demir kazmamız hayırlı olsun. İlk demir eşyamız. Tabii kalkanı saymazsak. Bir tane demir arttı. Yemek pişirelim bu sefer de. Bu kadar yemek yetmedi. Zombi kesince onun etini de yeriz. Çok güzel gidiyor. Aşağıdakileri halledebileceğimi düşünüyorum. Önlem olarak buraya da spamımı alayım da. Aman. Bak, yatağı tam buraya koyacağım. Aşağı yavaştan inelim. Reis. Selamun aleyküm.
Sen aşağı git. Oo. Gel gel gel. Tamam. Gittin sen. Aşağısı iskelet. Sıkıntı. Ben bir spawn'ını çekeyim de. Ay. Tamam. Spawn'ını çektim. Ay, çok güzel. Hayır. Oh. Oh, tamam. Tamam, biri gitti. Oh, tamam. İlk defa bu kadar iyi bir vs atmış olabilirim. İlk defa. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oo, güzel ama öf, güzel dedim de. Neyse, şu yatağa gidip kıralım. Biraz fazla yukarı koymuşum. Bu arada bir kalp kaybetmişiz. Daha fazla kaybetmiş de olabiliriz. Can yeniledim çünkü ben. Şimdi burada güzel bir madenimiz var. Oradaki demirleri alamayacağım. Direkt ben yakınımda olanı almaya gideceğim. Oo, tamam. Bir saniye. Oo. Oo. Hayır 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 hayır. Bu arada çok kalabalığız. Çok kalabalığız. Çok kalabalığız. Çok kalabalığız. Çok kalabalığız. Çok kalabalığız. Aha. Git. Git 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 git. Abi. Spawn çektim mi? Hayır. Ben hemen eşyaları alacağım. Eşyaları alabildim. Güvendeyim. Nereye yok olduklarını bilmiyorum. Kalkan. Kazma değildi bizim. O bir ya. Üf. Benim burada direkt demire ihtiyacım var. Ama hemen bir balta yapalım. Hatta balta değildi. Direkt şurayı ben bir ilk önce önlem. Tamamdır. Sonra bir tane buraya yatak. Sonra da yemeğimiz çok yok. Tamam. Yemeklerimizi de buraya alalım. Kömürümüz 2. Okey. Bence bu bölümü burada bitirelim. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu sefer 50 görüntüleme 5 like. Eskisi gibi siz diğer videoya zaten 100 görüntülenme geldi neredeyse. 99'da durdu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.